Türkiye genelinde özellikle tarım alanlarında ve barajlarda kuraklık dikkat çekici seviyeye ulaştı. Artan kuraklık konusunda geçen ay yağmur duasına da çıkılan ülkemizde henüz su seviyesi istenilen seviyeye ulaşmadı. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu da artan kuraklığın sorumlusunun sadece iklim değişikliğine bağlanmaması gerektiğini ifade etti. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu son dönemde görülen kuraklığa dikkat çekti. Kurak geçen bir sonbaharın ardından iki bin yirmi bire de kurak giriyor olmanın sıkıntılarını tüm Türkiye'de olduğu gibi bölgemizde de hissediyoruz diyen Toklu, su sıkıntısı ve kuraklık konusunda sadece iklim değişikliğinin suçlanmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Kuraklık yalnızca fiziksel bir olay veya bir doğa olayı olarak görülmemeli. Tüm canlıların faaliyetlerinin su kaynaklarına olan bağımlılığı nedeniyle toplum üzerinde ciddi çevresel, ekonomik ve sosyal problemleri de ortaya çıkarmakta. Kuraklık yavaş gelişen ancak çok derin zararlara neden olan doğal afettir dedi. Bitkiler dışındaki canlılar için gerekli olan su kaynaklarının azalması da yaşam açısından ciddi tehditler oluşturuyor diyen Toklu, kuraklığın başlıca etkileri tarım alanlarında ve hayvancılıkta verimliliğin azalması, gıda üretim sıkıntısı, orman yangınlarıyla ormancılığa dayalı sanayinin zarar görmesi, balıkçılığın gerilemesi, yiyecek stoklarının ve sudan enerji üretiminin azalması da kuraklığın diğer etkilerindendir. Güzel doğamızı koruyup yaşanabilir bir doğa için mücadelemiz devam edecektir. Sularımızı tasarruflu kullanarak ve su kaynaklarını koruyarak gelecek nesilleri bu tehlikeyle baş başa bırakmamalıyız ifadelerinde bulundu.